Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Enes. Evet arkadaşlar, bugün silah oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ne haber? Arkadaşlar ilk öncelikle sizden çok özür diliyorum arkadaşlar.
First point for the red team.
Oha. Arkadaşlar ilk önce sizden çok ama çok özür diliyorum. Çünkü niye diye soracaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum. Siz de video istiyordunuz. Yani uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi çekiyorum arkadaşlar.
Killing spree for the red team.
Arkadaşlar bir durun, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar iki dakika bir video e, video çekerken iki dakika bir internet sorunu yaşadım arkadaşlar. İnterneti hemen hallettim. Geldim arkadaşlar. Sıkıyorum arkadaşlar. Sıkıyorum ama ölmüyorlar. Nasıl ya? Lan nasıl ölmüyor?
The blue team is unstoppable.
Çok sekiyor arkadaşlar bu silah ya. Çok sekiyor bu silah. Ya. Abi. Ah be. Onu öldürebilirdim ama ya. Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi öldük yanlışlıkla. İki dakika bir kasma sıkıntı oldu.
The red team is heading to a perfect win.
Arkadaşlar niye riske girdim diye soracaksanız sizin için girdim arkadaşlar. Sırf sizin için riske girdim arkadaşlar. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bildirimleri açtığınızda videolarımızdan daha daha hızlı haberdar olup ilk yorumu siz atabiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl ölmedi o? Ya bir çok kişi arkadan geldi. O yüzden hemen hemen almam lazım.
Oha adam nereye sıkıyor ya? Hile ya. Ay. Arkadaşlar az önce öldüğüm adama tekrar öldüm ya. Oy, adam yukarı sıkıyor, bana geliyor ya.
Sekiz.
Ya arkadaşlar pardon, şuradan bir video açmışım da arkadaşlar, hemen kapattım. Tamam arkadaşlar, hemen kapattım. Arkadaşlar canı görüyor musunuz? Bu kadar. Uf, adam çok güzel vurdu ama.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
O çok güzel vurduysa biz de vururuz. Bizim ondan neyimiz eksik yani arkadaşlar. Biz de öyle vururuz yani, sıkıntı değil. Sıkıntı mı? Değil. Hayırdır mı? Hayırdır. Ya ama ya abi ben ona sıkıyorum, önüme geçiyor ya. Yanlışlıkla çıktım ya. Ya ama arkadaşlar ben ona sıkıyorum, geliyor önüme geçiyor. Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar ikide bir şuradan video açılıyor. Evet arkadaşlar, yarın e, işte birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Bir durduruyorum videoyu. Hemen geleceğim.
Enes internete.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce bir sorun yaşadım arkadaşlar. Onun için durdurdum. Şimdi geri geldim arkadaşlar. İki dakika bir sıkıntı bir şey yaşadım arkadaşlar. Hemen kapattım arkadaşlar. Ee, arkadaşım üç dakika üç dakikadır maça girmiş. Neyse bir silah oyunu daha atalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireyim zaten. Silah oyunu dediğin iki şey olur yani. İki. O yüzden hemen şu videomu da bitireyim. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şu maçımı da bitireyim. Videoyu bitireceğim. Arkadaşlar buraya gel burayı izleyen buraya kadar izleyenler videoyu kanalıma abone olup videoya like atmadıysa çok ayıp ediyorlar arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videolarıma like atın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Burada bir tane
First point for the red team.
Şu an iki bir. Ne oluyor? Benden izinsiz. Headshot yedi. Evet arkadaşlar bekliyorum. Ya o kadar yedin ama nasıl ölmüyorsun ya? Ama arkadaşlar gördünüz o kadar yedin nasıl ölmedi? Ya o kadar yedin nasıl ölmedi ya?
Killing spree for the red team!
Burada arkadaşlar büyük bir ihtimalle. Burada da yok. Evet arkadaşlar bakıyorum ama hiç kimse gözükmüyor arkadaşlar. Hadi. Yok arkadaşlar kimse gözükmüyor. Hadi. Nereden nereden attı o D P'yi? Uf, ama adamlar nasıl oraya kadar geliyor, ben şu an ona şaşırıyorum. Ay, hayır. Nasıl o M K ile öldürür o adamı ya?
Killing spree for the blue team!
O altı yaptı bizim takımdaki adam. Biz de yaparız, sıkıntı değil. Buradan benim kill almadan çıkmamam lazımdı. Tüm killerimi çaldılar ya. Ya arkadaşlar yemin ediyorum böyle çalmak, tüm killerimi çalacaksalar şu an ben mesela belki tavaya geçmiştim yani arkadaşlar. Tüm killerimi çalacaksalar ben bu oyunu niye oynayayım ya? Ya ben onları killerini çalsam acaba hoşlarına gider mi? Çok merak ediyorum ya. Ya yine çaldılar, yine çaldılar ya. Ya arkadaşlar oluyor. Çok sinirlendim ya. Hah, ah. Ben de sizin kilini çaldım. Ya ben de sizin kilinizi çaldım. Oo ne güzel.
Ne güzelmiş bu silah. Tamam ben D P'ye geçtim yani. Altı leşimi yaptım yani. Daha ne isterim ki? Hayırdır? Buradan geliyorlar. Hadi gel gel. Burada bekleyeyim mi arkadaşlar? Burada bekleyeceğim. Hadi ben de sizi arkalayacağım. Bakın görün arkalamak nasılmış. Çok kötü bir şeymiş değil mi?
The red team is about to win.
Hmm. Yuh, o kadar da yapmaz ama adam. O kadar da yapmaz. O kadar yedi benden üstüne üstlük gitti adamı. D B S de aldı. O da öldü.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
on bir leşli birinciyiz arkadaşlar biz. Birazdan onu on iki leş. Aa, M üç, M yirmi dört var sanıyorum. Oha ya. Neyse. Alırız herhalde. Aha. Ya ama ya ona o bana geldi ama ya. Yine kilimi çaldılar. Neyse geri alırız biz. Bir kill daha alırım. Alamaz mıyım sanki? Sanki böyle kill alamayacağım. Abi onun canı var ya. Ay can diyorum ya. Mermisi az olsaydı. Abi almıştım ya.
Arkadan gitmem lazım arkadaşlar. Bu silah varsa elinde arkadan gitmem lazım. Yok ya. Bırakmayacağım. Buraya kadar gelmişim, şimdi mi bırakacağım? Hayatta olmaz. Nerede o? Hmm, bir kill aldı bile, neyse. Hadi hadi. Ay. Ama orada niye duruyorsun ki sen kardeşim? Uf, onu almam lazımdı benim ya. Onu almam lazımdı. Arkadaşlar gördünüz. Hayır, hayatta olmaz. Ah be. Kardeşim azalt canını, azalt. Deagle'ı geçeceğim. Deagle'ı geçtim. Ay. Ana arkadaşlar elindekine bakın, ben de tekli sanıyorum.
Killing spree for the red team.
Ay. İki kişi kaldık. iki iki galiba. iki iki ise hiç de iyi değil arkadaşlar. Ama o kadar sıkıyorum, öl artık ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.